Birinci gün, akşam namazı duası, Mağrib, şükür ve sevinç. Allah'ım, orucumu açtım, nimetlerinle buluştum ama asıl senin rahmetine susadım. Bir lokma ekmek, bir yudum su bile senin lütfunla tatlanıyor, şükürler olsun sana ya Rab. Bu Ramazan akşamında kalbimi şükre doyur, beni nankörlükten koru, gözlerimi nimetlerinin güzelliğine aç. Gün boyu nefsime karşı durdum, şimdi huzurunda ellerimi açtım, gözyaşlarım senin sevgine akıyor. Bana bu anı yaşattığın için, beni orucun sevabına ulaştırdığın için sana hamdolsun. Haramın gölgesi bu sofraya düşmesin, beni ve sevdiklerimi sana layık kıl. Kalbim titriyor, gözlerim yaşla doluyor, senin rızan için geçirdiğim bugünün bereketini artır. Ramazan'ın her akşamı beni sana daha çok yaklaştırsın, şükrüm artsın, sevgim derinleşsin. Sana muhtacım ya Rab, beni kabul et, beni kollarınla sar, amin.